Gelecekteki kaynananıza ne söylemek isterdiniz?
Ben Ayşenur. Geliyorum.
Umarım benim manitanın okul aidatlarını iyi ödüyorsundur. Okulundan laf gelsin istemem.
Onu çok sevdiğimi, kızını asla bırakmayacağım.
Anneciğim, kızını ömrümün sonuna kadar seveceğime söz veriyorum.
Gelecekteki kaynanama bu avrat çok para yiyor. Bunu geri al. Garantisi bitti bunun. Yeni ablası, baldızı falan varsa onu alabilirim yani. Daha iyi olur.
Benim gibi bir gelin olduğu için çok şanslı.
Aramışsın, bal gibi kız doğurmuş. Allah razı olsun.
Çok şanslı olduğunu söylemek isterim.
Aile içi işlerime karışma. Ben iyi bir damat olurum.
Sayın kaynanam. Win win.
Bir şey söylemeye gerek yok, beni bulmuş zaten. Allah belanı versin.
İyi ki kızını doğurmuş.